Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir takım melekler geceleyin, diğer bir takımı da gündüz vakti birbiri ardınca gelip sizin aranızda bulunurlar. Onlar sabah namazıyla ikindi namazında bir araya gelirler. Geceleyin aranızda kalmış olanlar Allah'ın huzuruna çıkarlar. Allah Teala kulların halini çok iyi bildiği halde meleklere kullarımı ne halde bıraktınız diye sorar. Melekler de onları namaz kılarken bıraktık, yanlarına da namaz kılarken varmıştık derler. Bu konudaki diğer bir rivayette Cerir İbni Abdillah el-Beceli radıyallahu anh'ten şöyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Dolunay halindeki aya bakarak şöyle buyurdu. Siz şu ayı güçlük çekmeden gördüğünüz gibi Rabbinizi de açıkça göreceksiniz. Güneş doğmadan ve batmadan önceki namazları kaçırmamak elinizden geliyorsa kesinlikle kaçırmayıp kılınız. Buhari'nin diğer bir rivayetinde de Resul-i Ekrem ayın on dördüncü gecesi aya bakmıştı denilmektedir. Yine bu konudaki son rivayette Bureyde radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İkindi namazını terk eden kimsenin işlediği amelleri boşa gider. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. İnsanların bütün hal ve hareketlerini takip edip Cenab-ı Hakk'a onlar hakkında rapor vermekle görevli melekler vardır. iki. Sabah ve ikindi namazı vakitleri yeryüzünde kulların davranışlarını takip edip Allah'a bildirmekle görevli meleklerin buluştuğu ve müminlerle birlikte namaz kıldıkları faziletli zamanlardır. üç. Melekler sabah namazı vaktinde gökyüzüne çıkar, ikindi namazı vaktinde de yeryüzüne inerler. dört. Namaz ibadetlerin en büyüğüdür. beş. İnsan her an Allah'ın gözetimi altındadır.
Altı. Müminler kıyamet gününde Allah Teala'yı göreceklerdir. Kafirlerse bundan mahrum kalacaktır. Yedi. Sabah ve ikindi namazları faziletli namazlar olup bunlara devam etmek gerekir. Bu iki namaza devam edenlerin diğerlerine de devamı umulur. Sekiz. Namaza engel teşkil eden uykuyu yenmek, alışverişi, iş ve güç gibi meşgaleleri terk etmek bizim elimizdedir. Buna gayret etmek gerekir. Dokuz. Namazları terk etmek haram olan büyük günahlardandır. Özellikle ikindi namazını terk etmenin daha büyük bir haram olduğu sahih rivayetlerle sabittir. on. Namazı inkar ederek terk eden kafir olur. İnkar etmediği halde ihmal ederek kılmayan büyük günah işlemiş olur. on bir. Ehli sünnet mezheplerinin itikadına göre büyük günah işlemek insanı dinden çıkarıp kafir kılmadığı gibi büyük günahlar bütün salih amellerin sevabını da ortadan kaldırmaz. on iki. Bir günün ikindi namazını terk eden kimsenin o günkü ameli noksan olduğu için günlük sevabı da noksan olur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlayıp hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip eylesin.